Şu işe bak ya. Biz Burak Çatalcalı'yı bu adamların en iyisi zannediyorduk.
Ben öyle bir şey demedim.
Sonuçta ona güvendin mi, güvenmedin mi?
İyi de ben körü körüne güvenmedim ki. Sonuçta beni yanına aldığında bir hesabının olduğunu biliyordum. Ama yani bu tarakta bezinin olduğunu şey yapamadım, göremedim.
Sonuçta o senin için tutunacak bir daldı. O da poz çıktı. Hem sen bu galerici kadına Burak Çatalcalı'ya güvendiğin için hayır demedin mi? Dedin.
Her şeyin hayırlısı.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Yumurtaları kıracağım. Sonra da bir güzel yiyeceğiz. Benim planlarım o noktaya kadar. Ondan sonraki görüntü flu. Artık bizde yatırımlar hep anlık.
Kuzey borsasında durum böyle diyorsun yani.
Tabii tabii. Bir bakmışsın inişler, çıkışlar, satışa gelmeler falan. Bir tavanı görmeler, bir tabana inmeler falan.
Senin kağıtlar hep inişte be oğlum.
Ya vallahi baba ya, bir başımda bir şeyler dolaşıyor ya. Ne yapsak acaba, bir kurşun murşun falan mı döktürsek?
<laughs> Anan gibi konuştun lan gene.
Ne oldu? Özledik galiba.
Hadi lan, hadi oradan. Ben mi özleyeceğim? Kırarım vallahi kafanı ha.
Özledin, özledin sen, özledin.
Ne özlemesi lan, ne özlemesi? Son gördüğüm hali gözümün önünden gitmiyor. O gözlükler neydi öyle, araba farı gibi?
Dur, dur. Heh. Bak, bak.
Of!
An Andan style'a.
Maymunsun lan sen. Allah'ın söyle.
Lan yağ dökülmüş.
Ulan ne adamsın lan sen. Tam da hani bu var ya, güleriz ağlayacak halimize var ya, işte bu lan. Bu.
Allah!
Lan ne oldu?
Ya, yağ var yani.
Ya, yandı mı?
Ya.
Yandı değil mi? Yandı.
Yanmadı ya. Al bunu bile beceremiyorum ha. Az kalsın bu yatırım da yarıda kalıyordu ya.
Sen istersen her işin altından kalkarsın.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Yumurtalar.
Oo, oo.
Yumurtalar on numara beş yıldız olmuş.
Eline sağlık.
Kardeşimin, kardeşimin kulakları çınlasın.